Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. İlmeklerimi çıkardım. Modelimin ilmek sayısı 4 ve 4'ün katları artı 3 ilmekten oluşuyor. Burada şu anda 15 ilmek var. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım için de arka yüzden ilmeklerimi bir sıra ters ördüm. Ön yüzden modelimizin kurulumuna geçebiliriz. Birinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi şöyle örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 3 ilmek düz. 1, 2, 3 ilmek düz olarak ördüm. İpi benden yana alıp tekrar bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp 3 ilmek düz. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters, 3 ilmek düz şeklinde devam ediyorum. İpi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Ön yüzden modelimizi kurduk. Modelin ikinci sırasında ve arka yüzündeyim. Burada ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. Bir ilmek düz görünüyor, düz ördüm. 3 ilmek ters. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. İkinci sıramızı tamamladık. Modelin üçüncü sırasında ve ön yüzündeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine 3 ilmek düz örüyorum. Aynı işlemi yapıyoruz. Model 6 sıradan oluşuyor. 4 sırası aynı bu şekilde devam edecek.
Dördüncü sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimden sonra yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm, ters olarak ördüm, pardon. Şimdi 5. sıra ön yüzdeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. Burada bir arttırma yapıyorum. Benim ilmeklerimin yönü sola doğru bakıyor. Şu baştakini çevirmem yeterli. 3 ilmeğimin üçünü birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. Burada tekrar bir arttırma yapıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. İlmek sayımız eski haline döndü. Tekrar bir artırıyorum. Baştaki düz ilmeğimin yönünü düzelttim. Yani sağa doğru çevirdim. 3 ilmeğimin üçünü birlikte örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Bir doladım, yani bir arttırma yaptım. Tekrar bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir arttırdım. Baştaki ilmeğimin yine yönünü düzelttikten sonra 3 ilmeğimin üçünü birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. Bir arttırma yaptım. Ters ilmeğimi ters örüp kenar ilmeğimi düz ördüm. 5. sıramız bu şekildeydi. 6. ve son sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldıktan sonra ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum.
Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Şimdi bakın şöyle göstereyim size. Modeli bir kez kurduk. Model hep bu 6 sıranın tekrarından oluşuyor. Çok fazla devam etmeyeceğim. Şöyle ikinci modelin birinci sırasında bir tekrar edelim. Dediğim gibi bundan sonrası zaten tekrar kaydırma yok modelde. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp 3 ilmek düz. Yani ilk baştaki işlem yine. Evet, daha fazla devam etmeyeceğim. İkinci modelimizin birinci sırasını tekrar etmiş olduk. Yine aynı şekilde 4 sıra 3 düz 1 ters örülecek. 5. sırada model şekillendirilecek. Modelimiz bundan ibaret. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size.
Bu da modelimin daha
büyük hali. Modelimiz ilerledikçe bu şekilde duracak. Ben burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. Birlikte nasıl başladıysak bu parçayı da aynı şekilde başlamıştım. Dediğim gibi model ilerledikçe bu şekilde duracak. Şöyle arka yüzünü de göstereyim size. Arka yüzden görünümü bu şekilde duruyor. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel anne yeleği olur. Etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Çocuk yeleklerinde yakadan başlamalı, özellikle çocuk yeleklerinde. Süeter yapımında, ev tekstilinde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Ben burada da alt kısmına dediğim gibi lastik uygulamadım. Model toparlanma yapmıyor. Dilerseniz lastiksiz kullanabilirsiniz ya da alt kısmına lastik örebilirsiniz. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.